Maskeli Oyuncu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin Atik. Earn to Die'ın 23. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Evet, bugün de güzel bir bölüm olacak. Geçen bölüm 10 numara bir bölümdü. 2 level geçmiştik. Bakalım bu bölümde neler olacak. Video haricinde oynamadım. Çünkü alabileceğimiz artık herhangi bir şey kalmadı. Boss'ta 3 tık para, Boss'ta 3 tık yakıt yükleyeceğiz. O da zaten video içinde kolayca kazanabiliriz o parayı da. Evet, hemen başladık. Evet, cidden araba 10 numara modifiye oldu. O silah uçuruyor. Denk getirdim, uçuruyor. Evet, silah bitmiş. Öndeki kesen şeyler zaten yetiyor. Bakalım bu sefer nereye kadar gidebileceğiz. Belki de bu bölüm final de olabilir. Bakalım kaç level kaldı bilmiyorum. Muhtemelen 2 level falan kalmıştır. Evet, bitti benzin. Bost. Evet, geldiğimiz yeri biraz geçtik. 10.000 lira para aldık. Bunu da tamamladık. Artık tamamlayacak hiçbir şey kalmadı gördüğünüz gibi. Bütün her şeyi açtık. Bundan sonrası yetenek işi. Yetenek derken nerede benzine basacağız, nerede durduracağız yani. Yakıtları idareli kullanırsak geçebiliriz. Şuralarda bırakıyorum ben mesela. <clears throat> Evet, yine aynı yere geldik. Yine 10.000 lira para kazandık. Paramız artık bedavadan çoğalacak çünkü her şeyi aldık. Eski arabayı yükleyelim. Bunu niye yaptım bilmiyorum ama. Evet, eski araba ucuzmuş ya. Bir önceki arabamız. Evet, bir de bu... Oo. Arkadaşlar önüne bakar mısınız? Ben daha yeni gördüm. 10 numara gerçekten. Bakalım buna ne yapacağız? Oo. Bu araba daha iyi oldu ya. Belki bununla geçebiliriz. Çünkü bunun boss'u daha iyi. Oo, silahtan çıkan sese bakar mısınız? Yok, silahtan çıkmıyor. Öndeki keskin şeyden çıkıyor. Burada hemen benzin bitti. Evet, boss'u yanlış yerde kullandık. Evet. Hiç oynamayaydık daha iyiydi. Tekrar oynayalım bununla. Bakalım boss'u iyi bir yerde kullanırsak nasıl olacak? Hop! Abi devrildik mi? Tamam. Kurtulduk tekrar. Evet, benzin erken bitiyor. Evet, burası iyidir boss için. Evet, bu araba da böyleydi. Geçemiyoruz, zor biraz. Bunu da yükleyelim. Evet, bütün arabalara deneyeceğiz artık. Para boşuna duracağına bunlara verelim. Şunu da alalım. Şunu kullanacağız tabii ki de. Evet, her şeyi aldık artık. Bunda da. Bu gene aynı. Yine şekilsiz. Bakalım buna nereye kadar gidebileceğiz.
Evet, kullanalım boss'u da. Bu daha berbattı. Buna hiçbir şey almamışız. Çünkü bunu aldık hemen, ondan sonra buna geçmiştik hatırlıyorsanız. Bunu da yapalım. Evet, para azalmıyor arkadaşlar. Son arabada nasıl azalıyordu? Direkt bir şey aldığımda bütün para sıfırlanıyordu. Bunda çok zor. Evet, bu öndeki araba önü de gördüğünüz gibi çok şekil. Gerçekten de önü kesiyor ya, 10 numara. Evet. Bakalım buna nereye kadar gidebileceğiz. Keşke bölümün, yani oyunun son aracı da böyle küçük bir araç olsaymış. Evet, şuraya çıkamıyoruz. Burada çok benzin harcadık be. Niye çıkamadık buradan? Çıkamadık, evet. İlk defa bu kadar az para kazandık. Bir daha deneyeceğiz bu arabayla. Evet, güzel. Evet, silah vurdum mu uçuruyor gerçekten de, 10 numara. Şuralarda biraz zorlanıyoruz. Evet, boost'u kullanacağız. Kullanalım. Evet. Artık son arabamızda devam edelim. Bununla devam edelim arkadaşlar. 190. günmüş. Yani 190 el oynamışız. Evet, bu araba cidden hızlıymış ha. Öbür arabaları kullandıktan sonra bu arabanın hızlı olduğunu fark ettim cidden. Evet, öbür arabalar gerçekten çok yavaşmış. Evet, şuraları kırmazsak ki kırdık.
Evet, Boost'u şurada kullanacağım. Evet, gene Boost'un biraz faydasını gördük. Önceden hiç göremiyorduk. Evet, geçtik o yeri. O yeri geçtik ve gidiyoruz. Abi kendisi gitti ve geçtik, evet. Level geçtik. Kendisi gitti arkadaşlar. Kendisi gitti. Aynen orada kendisi gitti. Abi uçağa bindik. Son level miymiş bu? Evet arkadaşlar, uçak havalanacak şimdi galiba.
Allah Allah. Vay canına.
Evet, havalandı. Uçak ne yapacak oğlum? Havalanacak tabi lan. Arkadaşlar final bölümüydü bu galiba.
Aa, Mahmut Hoca. Mahmut Hoca. <laughs> Mahmut Hoca'ya bakın. Mahmut Hoca. O da kaçmış. Sen de mi kaçtın Mahmut Hoca?
Ne oluyor lan? Evet, bitmiş. Congratulations. Evet arkadaşlar. Ben story modunu 190 günde bitirdim diyor. Tebrikler. Evet arkadaşlar. Serimizin sonuna geldik. Eğer 2 oynamak ister misiniz? Oynamayalım. Yeni bir seriye geçeceğiz çünkü. Evet arkadaşlar, 190 el oynamışız. 23. bölümde Earn to Die serimizi noktaladık. Bunun final bölümü olacağını ben bilmiyordum arkadaşlar. Hatta makarayı aldık. Eski arabaları aldık. Eski arabalarla bütün, yani eski arabaları sonuna kadar geliştirdik. Onlarla oynadık. Makarayı aldım. Ben gerçekten bilmiyordum. Ve bir anda orada gerçekten kendisi gitti. Ve geçtik arkadaşlar. Evet, bu seriyi beğendiyseniz bu bölüme like atarak bunu gösterdiğinizi, bunu sevdiğinizi gösterebilirsiniz arkadaşlar. Aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun gibi seriler gelecek. İleride simülasyon serisine başlamayı düşünüyorum. Evet, bir serimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Dediğim gibi like atın videoya, kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Öbür serilerde görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.